Bir el ağır sıra atak mı lo? Ne yok ben ben ses atıyorum. <laughs> Bir karar da dur. Hangi el mi ağır evet, sıra mı? İkisi de. Sen ses at. Tamam da uzun zamandır ben ağır şey. sıra da atmıyoruz valla. Ses pol ne Canım pasta istiyor ya. Hadi çabuk oynayalım. <laughs> Yok ya benim putan pastesi. Benim canım da çukuru bir tresim geliyor ya. Haydi uzun ya. <laughs> <laughs> Rüyattayım da araba Allah öyle gidecek. Dayak dayak. Bu şey düşünmüyoruz. Siz de tekrar mı Sesi açıp koy şey video sesi. Mənim sesim lazım o soru deyiniz. Öyle da bu var. Ne ilgi sen kalsın ben de başlayayım. Ama daha pofun çıkıp bir sevgi Adamlar da arabaya geliyor ha. Arkamızda dört kişi. Ciddi oynadı öyle de yakında. Kız görün kimi sen... Bir sen de nasıl? oynadı öyle. Ya da ya da minda na minda na kutsurda na ay bilir. Bir de motor sürem biliyor. Yarım saat. Tamam canım sen sürme, sen sürme. Zeyn oradan ikili arabayı set şey çabuk. Ben de garajın önünde bekliyorum. Çabuk içeri geç seç. Ya da Mira da seç, sen bilirsin hangisini y istersen. Bebe sen seç şu rakamdan videomu. Lan videomu sen seç. Ben bu videomu sesi tutursam ben de sesim oldum orada da hiç tutamıyorum. Hoşçakalın. Getir, ben sesimi duydum. Gördüğün gibi telefonu aç bilemiyosun. Telefonu aç. Gördüğün gibi sesimi duydum. Koko bu çene ne? Koko'nun gene çenesi açıldı anasını satayım. <laughs> Bak adam atlıyor gördün mü? Direkt biz ondan önce girer <laughs> miyiz bilmiyorum. <laughs> Çok uzakta bir yer hiç kim gelmiyor çünkü bizden. Paraşütü erken açtılar. <laughs> Al araba da burada kaldı. Araba kullanma şekli. Aaa. Oğlan da söylüyor. Çukura düşen arabanın taa. O da nasıl? Mükemmeldi. Ona söylemedi. Çukura düşen arabanın değil. Haa onda mı buna yağlayır? Buna hiç tabi lan. Mükemmel. Yağla gitsin. Bunda adam. Nasıl geldi? Abi. Ne dala ya? Ben türlü yok. Oraya gitti. Watch out! Oyna oyna oyna. DBS götürme alıyorsun. He? Düştü o. Burada burada dönme. Bekle. Bu bir. Bir yana ben gir. Için ya, benim içinde bir. Ha, benim içinde Bu kadardı. Oğlum ben de Şu adam geliyor buraya doğru zor olur mu bakalım yani. nasıl yapışım işte ben geldim. Ben bundan buradan kit falan bul. Aga ben size tanta lazım özür dilerim. Araba geldi. Araba geldi. Tanta ver de oyun, tanta ver de. Aa ben şu seviye sattım. Yok şu seviye değil, iki seviye ama işte her yerde yani. Sen kimden yaşlı? Motor da geldi. Kim şu an, Bilmem ben götürmedim DBS. Gördüm diye db, özmüyorum. DBS götürmedim. Dedim indi sonra söylerler da. <laughs> Adam önümde. Bas sağ tarafında hemen. Bak bunlar bizim yanımızda değil yani. Ortağına atıl ya. 3 oldu Ne üç oldu

Alıştı. Ortanı sağır. Bir sana yandım Bunu da basın gelsin ona. Bir <Gülüyor> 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 abi, sana e, abi, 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 memnu... yandım ben. Hayır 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 hayır. Ay ay. Hadi otur kardeş. Daha o hayır. kadar da olmaz da şeref. Duydum. Nasıl ne? Abi beni ara. Adam benim mi Adam buraya? AK'ni götürürüm görürsen o Altı kişi nasıl Tulla tulla yokum Ara tulladı. Neyi? Altı kişi. Şuraya geliyorlar ortaya. Götürmüş A 5 Aa kalmış mörbis kalıp. Cedek cedek. AK. Acı sudun AK. kişi işte AK'nin oyununu gördük biliyorsun. Üç kısım var. Dört kısım veririm sana. Al dur bin veririm sana. Al. Götü bunu. ben orada asıl demek. Bilmem ki orada dört kısımdan yakışı M4 olsaydı ben o birisini kullanmazdım. Gedek mi? E, bu kalkan kullanır, sen mi endan bu kalkan Ne ola kurban olun bunu tulla. <laughs> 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 ne kadar akım ben bu kadar da iyiydi. alır. Buna gerek yok, ne var ya, yürü gidelim, bir M.D. kalır. Hiçbir şey yok dedi ama biz onun yanına kalkalım. hemen maşınımız da var, iyiydi burada satalım. Maşın aradaydı. Maşından, mm -hmm. yoksa... Maşından geçsen yoksa... Var var. Maşından geçsen yoksa süpürgeyin. edin, anlasınlar. Kasa kasa yoksa sen <laughs> de. <laughs> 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 yoksa bir şey olsa. Devam de gidelim, geçtik. Kaka, kurban olun. musun?

<laughs> Sen de yaka 90 ihtiyacın belge Bagaj atılıyorum diyorum yok Orada da çağıramaz Yarım saat sonra sonra da zaten şimdi bagaj atılıyorum Ben seni çağıram dedim senin atlama şeyin vardı <laughs> Çağıramadım ama onlara da çağırma imkanı vermedim anladın? <laughs> Ölme sadece geliyorum ben Yok hadi hep çağırma değil. çağıran de var idi. o işte mutsunu. Kaydı yolların yanına adam var e, diyor. Ha onlara işte. göre demiyorum, ama adama göre diyorum Allah Allah. E, e, adam? E, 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 de, yani yine mi e, diye e. e, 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 Pupullar var ya burada görür müsün Ömer kurban olmuş. Al Adam beni arıyor. Nasıl? Ay. O o görürsen kaldırır mı da? Devam bir de, Orada mikrofonu at. Mikrofonu at. Açtın. Mikrofonu at. Açtın. Kanka küfür dedim ya. Bir dedim Ha. Allah. Ben küfür etmedim ama. Gel lan gel gel lan. Gel yakın bir şey o söz dediği kız. Olaca da bir yere 18 yaşa koyayım. Orada koysam spam yiyeceğim. Orada? Kom yani e, yani Türkiyede e, e, Efendim? de ben Oturayım sen ne diyeyim? Kan kanı. Böyle kardeş. <laughs> ha? E, yok. Yok. O, ha? Yok, Sana da Git Ahmet onların yanına git. Ya. Git ben Gitmen adam öldürmek istiyorum. adam onların yanında sanırım. Bu botu müsa adam bir tane onların yanına gitsin düz yol Düz Aktı düz yol sürücü etsin. Ha düz, ah, düz. düz hava ya ak. Ne tür bir Değir Değiriyor orada her yerde. Adam beni az önce öldürdü. Tek kişi kaldı oldu. Düz düz Ay da <laughs> da sen de de grubuna dön hiç ya ya ablacığım. var ya ablacığım. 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 Öyle değil mi? Söylemezse tamam diyeceğim de, Adam söyler öyle dedi diye çekiyor Özür dilerim tamam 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 Elinden gitti Rafa. Affettim tamamla hadi. Tesis de bu tarz. Hadi oğlum. Sikar. Oğlum mikrofon aç kurmaları. Direkt su küpür elemez. Sikar. Sikar. Sen Sikar. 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 Kanka küfür Biliyor yapmayın yanlar, ya, küfür mm. yapmayın. Yayında ya izliyoruz kaç kere ya. Abla küfür yapmasana ya. Yeminime Kansuz, çok pis küfür ederim o. Eee, sen olmuş Harda değil bunlar. Ben bunları adam yanına getmekten ötürü gelirim de yanına inan sana. Adam aktarırım bunu yarım burada. Aha burada adam var hemen. Haydi Kardeşim. Kardeşim yanımda aç düz yanıma geldi Allah hamdolsun. <laughs> <laughs> ay ay <gülüyor> bitirdi şerefsiz. <laughs> <laughs> Ağlamayı <laughs> bizi bitirdi. Gel içeri doğru gel. Sak ne? Şu katta. Götürsün. Hemen kaldırmak lazım diye. <laughs> <buna bak>, Please <laughs> recall me. Nani diye ya, onlar niye izliyor Tam üstümüzde. Git kaldırma oğlanı sen de al. Başım boşta, ver bana onu. Oğlanla akardın he? Bak şimdi vaktini uzattın. Lazımdı bize. Balonla önce duralım, balonla önce. Ananı sikeceğim. Ay bile ya, da bu ne ne diyorsun ha? Bak kanka, 10 tane söyledi. Kanmıyorsunuz mu? Adam mısın ya? Yumrukla onu. Bulamadım kendini kaldıracaktı. Edelen amına koyayım küfür yapma. Anlamıyorlar adamlar. <laughs> Arkadaş ya bu son kez söylüyorum küfür etmeyin. Thanks. Sesi, size zahmet sesimizi kapatır mısınız kral? Kapat, tamam küfür etmeyeceğiz. biz edersek kendimize ederiz. Siz sesimizi kapatın. <laughs> Vallahi ya daha mantıklı. Evet, kız tanıyor, özgür madalya. Merhaba, nasılsın? Aile terbiyesiyle Aile yayında rezil olmadığında. Rezil evet. <laughs> Spam geleceği <Biliy Suzanne> Ay etti otu yerden ha ben bura şey sıçtım Adam. Han işte, adam. Baba. <laughs> sen Ben niye koyup burada geçtim? Ha. Sen Allah var. Gel lan bura, gel lan burası. Nereye gel? O AVM'de lan yok. Aga AVM'de lutum yok. Kurban olun ver de bir şey verme. Abi, sen lutunu alır Aga öldürdüler, hmm. dayak, Ölgünüm, ben lutumu bilmem. Gitti de yakışı yok. Başka AVM'de. Ben AVM'de. Ben AVM'de. Ben AVM'de. Ben AVM'de. Ben Kare katla kurumum, gel katla Ne sen? Ne sen? neydi, koktu bile. Meygane de neydi, ne koktu bile. 24. 24. Niye götüremedin onu? Adam var, adam Değen de, değen. O vurdun! Of! Of! şimdi müziğe daha özüm daha özüm elinde. Eskiler Eskiler... Eskiler ne güzeldi baba. ne ne güzeldi baba. <laughs> səsimizi bağlayıblar, uğraşdı bağlayıb orq. Ardaşlar. Mən gedirəm axıncə də. Nə deyim? Nə deyim? Nə deyim? Yəqin ki, səslə də biraz maraqlı olsun. YouTube-a gedirəm ona görə. Keçəliyəm. 450 min. Ən çox xeyrlədim. Sizindən satıb. Amma indi nə deməyim? O kazanık alacağım diye. O kazanık çok iyi. Güzel demirde var. Bilir de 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 mi? Bilir <laughs> mi? <laughs> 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 Bak oraya gelirim ha. Bak oraya gelirim ha. Gelirim otlarının. Gelirim yazacağım Çocuk canı az. yazacağım de ki. <laughs> Türkler yaman küfürü bas. <laughs> Ayıtı, al işte. Geleyin. Maşınla. Ağır tisket de. kendimi kaldırıyorum. <laughs> <aquí> oldum, <gülüyor> ben sağda hemen. Gada yumuşa olmuş tanrım. Ben engelle. Bizi gelene evet, kim Obo, ne kadar güzel bir şey atasıydım, ayak yüz düşmedi Ay olur bunun hop girmişti fıkkayına Ben öldürürüm. öldürüm, öldürüm, öldürüm arkadan da <gımensen> yani <gülüş> Dessiz, alright, Rat gel gel. doğru gel. Okay. Yani, hani düşman hani düşman hani. Ne yaptı? Ne Başka adam girer. Yine adam adam var mı acaba? Düz ya sağa geçin kapıları açılmış. Kiliseye Var var adam var. Yanımda <laughs> demli de. Tokiler, Bu da öyle kilise. Buranın özü yok ya çok ay bu. Çok iyi. da bilmedim o uğraşı. Bocin. Bocin. Ya sıkar da diye dramazı adam öldürmeyi sevmiyor Arkadaşlar bu bir Awesome. Bir daha vardı. Ay, bir video seçeceğim. Görün nasıl bir tepki gelecek ona. ne sanıyor. Awesome. Ne? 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 Şimdi de Tokyo'ya geldi. Ön benim niye bir tane var sadece? Bırak gel sen. Watch out! Awesome! Get out of here! Get out of burada Get out of here! Get out of here! Get out yoğun lan Adana'nın ki seni yine seçiden alın hadi gel buraya devam et Orada adamlar var Bir numarayla iki numara da Adam vururuz orada Ne Ondan yok ya, ne giriyoruz. yok kurban Ya, ya, bu... <laughs> ya danış var ya onun böyle Yarım saattir Nasıl, Yok dedi, adam adam burada olduğunu ne tarz bildi o Dedim, arabaya geldi duymadın galiba Gel bakayım Ölmüş ne tarafı? Bir bildim o adam da Allah bildirmeyi ki adam değil mi? Prost. Prost da ne? Helal ya Rabbi yolum evet helal ya Rabbi. Onda de var. şeyden <laughs> tutarsın. Benim niye bu kadar az dişim var? Adam vurmadı mı ben onu diyeyim? Oha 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 ya cem aşina mi kurban olup cem aşina mi kereyik sen olla Ayak sesi de yok Ne de yok Aleyhinde gelirleri Sulu Hele bura bura temizlik edilip buları aleyhinde ayrılır Kimse yok Ay olmuyo yokta da Nasıl gideceğimiz yer belli olur Seslalaş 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 o derece Senin kanka ayak sesi duyuyorum diyoruz Kimse yok diyorum sonra Bak önümüzdeki köprü falan doludur Söyle demeyin, Maraklı ola Sağ tarafımızda araba var aynen Eserliğinde açsak da sesimiz. Bunun gibi duruyor araba var evet. sesimizi oranda. Yok, el ele gelsin <laughs> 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 ya, şey de. de <laughs> açsak olan <değil>, <laughs> <Dağıma, gülüyor> mı gelsin. gelsin ki ben video çekebilirim. Tamam. Çok dolu. yok. Ay ya. Bu araçlardan alıp verilmediğimde. Hadi neydi Ağaçlar düz araba bırakmışlar. Ne var mı aslında Rüyam? ne oldu durdu? var Ay mürüm yok 6x. 6x yine vuruyor ya. O bizim Bırak. öldürdüğümüz. Hmm. Şimdi sür. Sürdüm. Sür. Araba. Ne oldu ay zannediyorum. <laughs> <laughs> ben de diyorum. Diye. <laughs> ay ben de niye içten iniyorum? Kaka her sefer de yine çok olur ya ben de. Azaldım evet, ben. Kaka azaldım koymuşum da bir tane hamsun çekmişim. <laughs> Bu da çeden ama gördüm. Görmedim onu. Galiba onlar arkadaşlar. Bakın üstünde. Hmm. Dün bir Aynı göreceğim. Yiyeyim, sür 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 sü. sür. yoktu da böyle evet. körpün çoram görmüyorum. Sür. Geç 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 Ak ak kardeşim. Sürgeye bin gidiyoruz. Ben takip et. Ne bizim Bizim öyle yok, bizden farklı diller. ay oy Abi, Ay ne yaparsan cek tane, dayanma kurban. Oy blek. Aynen o evlerde. Çok ter temiz. Başka kimse şey yok mu? varlar? Çok orada. Oy. Ben dışarıda tatlı durayım. vursan, burası ayıptı Biz görmüyoruz. Ya sen nasıl götürürüm? Gel lan, gel lan, gel lan, gel Tamam, bu da öldü. Hatta biz buradan güllerli olduk. Ne seçilim var Ömür? Tap patap vurur sen. Menem ya burada götürür sen. Sen imkan ver vurur. Lan yok, benim çileşim kalmadım. Ama seçim var. Neyse ya. Çileşim var. Maşır peşin maşır. Onu bulursak tamam. Ben onu arıyorum. Tartışmayın. Neden şurada bu? Yine bizden de bu. Bizden de bu. Tabii ki gidik. Tamam. Yine kanka bizden misin? İzlenmiş, bizden mi söylüyorsun? Bizden mi? Ne diyor? Allah bilir evde bir şeyler var bizden de dalaşır. Dört aşkım. Efendim aşkım. Olur aşkım. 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 Bu ya sen sıkla açık kalsın. Nereye gidiş? Açık kalsın bırak. Açık kalsın. Bizim tasımız nasıl Karın nereye gittiğini unuttum. Önümde adam var. Benim İki var, tane. Şimdi. Hani bırak. Görmüyor musun bakım içine. Ay, Aslında, koyma. A Ay, ben içine? Ha gördüm. Hadi ben de vur. Bu Watch out. Arkadaşlar otur. Ama toksik beni vurdu. Def, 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 def sür, sür, sür. Oh, Bitirdim çaldım. seni. Memur ne oldu Min. Adam kim? Kimin burasın ya? Ne arkada otur, da kardeşin. <laughs> otur, otur. Ben bir açtım başımı. Vurmuyor ki. Allah Allah. Arkadaş beni vurdu, vallahi. On başım boştu, kapattayım böyle. Toksiyi vurdum zaten.

Zəhra yoxsa mən 5 qülləyidən hal edirəm oğraşdı. 5 qüllə xəçi yediyə. Yan tərəfdə çənməyə. Oğraşdı. Sinə kimi. 3 nəfər qalıb. 2 nəfər qalıb. Ay bilər, torpağa da baxardı, e görə. Üsür. Burdan qruqla, bura bura döndü, bura döndü, burdan qruqla. Bura gelmiş. Gelmediğimiz yerlere bakmalıyız. olmaz mi? Ay sabah. Bu mesela deli yerlere evet. Şu yanlarına. Alan nasıl? Yok alan alan aşımız yok. İşimiz yoktu dedim bırak. <laughs> bilmeden yapıyor ya. <laughs> Kardeşim sen burasıydın. <laughs> Atlan yine. Osmanlı dayım. Aa. Baba, etkili geldi. Bu burada ne olacak? Ben otasam güllüleyerim keşke. Hepsine sıra zahmet şey ediyorum belki. Ama şimdi adam alayım alana gelecek sonuç bu adam. Bu ne O birisine, o birisine ne? Ya, <laughs> şişe <laughs> ha. Ya bunu gidiyor. <laughs> Aha, maşına bak. Bu maşın da ne Alanı Alan öyle ben değilim. Bu qabağın yeni midir, o yuzudur? Yox, o toxum mükəmməl yerdə yani. Əgər alanın içində pusuqsa bu, toxum mükəmməl yerdə durubda yani. Vaxtı gətirib alan birəsə nə o yox. Qabağım. Deyn, deyn, abimi vurucum, deyn, deyn. Abimi, ha, abiyə mesaj zəviyəmi. Bu bu. Voy, blanə tutmadı. O! O! Yerdəkinə polonun əsas odu vurdum da, zəfər verdik. Gərizə baxıram. Adam içəcəyin ağ yeməyi idi. Dönür qapa-qapa sürür adam atır. Nədir? İnçəmirlə. Yox, etarının vurur taxtadır elə qavağını var.